Mücevherleri temizlerken taşı çıkıvermiş.
Çok da dikkat ettim ama Emsal Hanım.
Kuyumcu Fahriye gönderin yapsın. Bir daha da bu kıza benim odamı temizletmeyin. Odama sadece sen gir Atoş.
Emredersiniz abacım. Aman hanımefendi.
Hava kararmadan bahçeye sofra kurdur. Akşam güneşini kaçırmayalım.
Cihan Bey gelmedi daha ama.
Bakan Bey'in eşi beyaz gülleri çok seviyormuş. Sadece onların odasına beyaz güller koyalım. Hoş bir jest olur. Yemekleri de kimseye bırakma Atoş. Senin yaptığın gibi olmuyor.
Bırakır mıyım hiç? Her bir şeylerin başındayım ben. Siz hiç merak etmeyin.
Anneanne.
Ay yavrum kapısız köyden misin sen? Çalsana kapıyı.
Karışma çocuğa Atoş. Ah bebeğim. Ne kadar güzel olmuşsun.
Çok güzel değil mi?
Çok.
Düğünün prensesi olacağım.
Sen zaten prensessin. Asil yavrum. Ha dur.
Ya.
Bütün kötülüklerden, nazarlardan korusun seni.
Ya küçücük boncuk bana ne yapsın? Sen varsın ya, sen korursun beni. Sen korumazsan Cihan dayım korur, Cavidan teyzem korur.
Gir.
Emsal anne. Babamdan duydum. Neredeyse düğünümüzde değil madenimize manşet olacakmışız gazetelere. Cihan'ı arıyorum açmıyor. Ne oluyor?
Bu evde herkes üstüne düşen konular hakkında meraklanırsa işler daha kolay yürür.
Ben evin işlerine karışmıyorum ki. Kocamı merak ettim sadece.
Henüz kocan değil. 2 gün sonra. Üstelik gazeteciler senin halledebileceğin bir mevzu değil. Baban her zamanki gibi yersiz bir bilgi vermiş sana. Hem ne yapacaksın detayları öğrenip de?
Ben düğünümüze gölge düşürecek bir şey olmasından endişelendim.
Bu evde endişelenmek benim işim gelin hanım. Sen düğünün hazırlıklarıyla ilgilen. Gelinliğinin provası için seni odanda bekliyorlar. Sonra da yemeğe in. Bahçede yiyeceğiz. Gün batımında.
Ne oldu Hicran?
Yaralandın mı diye bakıyorum yengecim.
Ne yaralanması?
Hani az önce anneannem gözünden ateş etti ya, hasar var mı diye bakıyorum.
Senin çocukça şakalarınla uğraşamayacağım şimdi.
Soğuk ne vale. Şaka da yapılmıyor.
Ey maşallah, tencerelerden taşmış.
Aman taşsa ne kâr. Ya bunca insana ne hamur yetişir ne sarma. E bir ketrin çili falan anlaşaydı ya Emsal Hanım. Ay vallahi kolumda bacağımda derman kalmadı abla ya.
Aa, teessüf ederim Dilber. Burada hızlı Gonzaleş Atoş var. Hem Catherine'in ilk ne bilirmiş yemek yapmaktan.
<laughs> İlahi abla ya. Yemek şirketi yemek yapmaktan mı anlamayacak?
Kız marifet yemek yapmakta değil. Önemli olan lezzeti. Lezzet Atoş'un parmaklarında.
E iyi. O zaman ben bütün yemekleri sana bırakayım. Senin o sihirli parmakların şöyle hepsine tek tek değsin. Ha? Gonzales Atoş ne dersin?
Aman bırak, zaten istemeden yapıyorsun. Senin yaptıkların sası oluyordur. Benim gibi aşkla yapacaksın ki lezzetli olsun.
Kız çok gülmeyelim ha. Başımıza kötü bir şey gelir.
Saçmalama Dilber. İnsanın başına gülmekten kötü şey mi gelirmiş?
Ay ne bileyim ya. Misal bu kadar hazırlık yapıp yapıp bir de bakıyormuşuz düğün iptal.
Ay Allah korusun ya. O nasıl laf öyle?
İçime doğdu.
Ne durumdayız Atoş?
Çok şükür eksik yedik yok Emsal Hanım. Etler de yarın öğleden sonra gelecek. Ben de bütün yemeklerini, salataların malzemesini hazır ettirdim. Herkes nefes almadan çalışıyor.
Güzel, kolay gelsin.
Sağ ol.
Misafirlerimiz için diş kiralarını hazırlıyorum Emsal Hanım. Diktirdiğimiz keseler çok güzel olmuş. Bakın.
Sanki bir kuble asalet alır mısınız der gibi geçti mutfaktan.
Ay yok ben almayayım. Kilo yapıyor. Abla ya.
Herkes işine baksın hadi. Çalışın.
Olmasın lütfen. Masaları şuraya yerleştirelim. Bütün misafirlerimizle tek tek ilgilenilmesini istiyorum.
Şimdi meydan seninken salın bakalım Emsal Hanım.
Çiçekleri de tam şu ortada olsun. Bütün buralardan çiçekler çıksın.